Kıymetli on iki Şubatlı hemşerilerim, on iki Şubat ilçesi Kahramanmaraş'ın metropol bir ilçesidir. Fiziki olaraktan da çok büyük bir ilçedir. Nüfus yoğunluğu dört yüz binin üzerine çıkmıştır. Batı köyleri diye tarif ettiğimiz Önsen, Kurtlar, Kale, Fatmalı nüfuslarımız hızla artmaktadır. Deprem sonrası buradaki nüfus patlaması yüzde iki yüzlerin üzerine çıkmıştı. Ve şu anda Önsen Mahallesi ve Kurtlar Mahallesi'ndeki deprem konutlarından dolayı burada nüfus hızla arttı ve altmış binlerin üzerine kadar çıkmayı e, garantilemişti. Bu durumda bölgemizde daha önce de sizlere duyurmuştum. Bölgede P T T, banka şubeleri ve e, kamu kurumlarının buralara ek binalar yapılmasını talepte bulunmuştum. Ve bu sesime P T T Genel Müdürlüğü bölgeye giderekten bir araştırma yapıp burada bir P T T şubesinin açılacağını söylemişti. Ve aynı keza özel bankalarda burada A T M getirip bırakacaklarını söylemişlerdi. Ama benim açıklamam üzerinden bir yirmi gün geçmesine rağmen henüz daha bir adım atılmadı. Daha önce de ifade etmiştim. Kahramanmaraş'ın hızla gelişen batı köylerindeki sorunları her zaman gündeme taşıyorduk. Maalesef çevre yolu diye, güney çevre yolu diye bizlere e, hazırladıkları yolun şu anda bitme aşamasına gelmiş olmasına rağmen halen daha köyden Maraş'a geliş şeridinde herhangi bir e, açılış olmadı. Bu yolun iki bin yedi yüz metrelik mesafesindeki bir e, tek şeritli olan yolu AK Parti, C H P, Yeniden Refah Partili Belediye Meclis üyeleriyle görüşmemizin sonucunda bu iki bin yedi yüz metrelik yolu da çift şerit olaraktan yaptırılmasına başlanmıştı. on iki Şubat ilçesinde biz her kesime hizmet etmek için var gücümüzle sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Batı köyleri inşallah gerekli olduğu tüm hizmetlerin hepsini en kaliteli bir şekilde alacak.